Yerine getirilir. İşte bunlar kurtuluşa eren, zafer kazanan insanlardır. Zariyat suresinin on altıncı ayeti kerimesinde Rablerinin kendilerine verdiklerini alacaklardır. Kuşkusuz onlar bundan önce dünyada güzel davrananlardı. Tabi Allah-u Teala kim Allah kadar sözüne sadakat gösteriyor. Allah-u Teala cennet ehline artı benden de ikram var diyor. Cennet ehli olan insanlar cennetlere vasıl olduklarında Allah-u Teala bunlara kazandıklarının dışında ikramlarda bulunacaktır. Çünkü Allah cömerttir. Allah'a muti olan ve Allah'ı seven, Allah'ın emrinin dışına çıkmayan insanları Allah sever. Bu bakımdan Allah-u Teala böyle insanların kendi iki ellerinin kazandıklarının dışında insanlara lütufta bulunacak ve zatından fazladan insanlara bağışta bulunarak insanları memnun edecektir. İnsanlar da Allah'ın verdiği hazinelerden istifade ederek onları alacaklardır. Muhakkak ki cennetlere nail olan insanlar dünya hayatlarını yaşarlarken Allah'a ibadet ve itaatte bulunurlar. Allah'a kul olmak için çalışırlar. Allah'ın emirlerini yerine getirerek dünya hayatlarında, hayatlarında güzel işler yaparlar. Evet, bu insanlar Allah'ı memnun etmek için, Allah'ın hoşuna gitmesi için ve oradaki azaptan kurtulmak için Rabbimizin vermiş olduğu bütün nimetlere efendim şükretmek için Rabbimizin elbette ki hoşuna gidecek işlerde, davranışlarda bulunacaklar. Kendi nefislerindeki kötü ahlakları kır, onlarla mücadele ederek Allah-u Teala'ya güzel bir kul olmaya çalışacaklar. Evet.